Hello, hello. Arkadaşlar çok sıkıldık.
Hukuk okuyorum.
Gidiyoruz arkadaşlar. Burak Yeter.
Bedava mıdır? 5 liranız var mı soracağım valla.
Hello, hello. Günaydın. Hatta tünaydın. İyi akşamlar. Saat 2. Ama bizim dersimiz daha yeni başlayacağı için benim için gün daha yeni başladı. Alıyoruz farketimizi. Ne yapsak bilmiyoruz ama öyle yine de alıyoruz. Uzun zamandır video atmıyorum. Bunun da eksikliğini hissettiğinizi düşünmüyorum. Ama ben bunun eksikliğini hissediyorum. Bu sıra geleceğe anı bırakma olayını sadece Peer hesabımdan ve Twitter hesabımdan yapıyorum. YouTube'a anı bırakacak şeyler koymuyorum. Ama koyacağım artık inşallah Teala. <laughs> Halledeceğiz. Onları da halledeceğiz. Anı bırakmak çok önemli. Mesela ne bileyim, ben şey isterdim yani. Annemin, babamın, dedemin falan. <laughs> Böyle günlük bir hayatı nasıl geçiyor? Arkadaşlarıyla neler konuşuyorlar falan. Aşırı merak ederdim. O yüzden böyle geçmişe dair falan bir şeyler bulunca çok mutlu oluyorum. Ve ileride çocuğum olur mu olmaz mı? O kadar yaşar mı bilmiyorum ama ileride ben öldükten sonra da anneme güzel bir şey kalsın yani. <laughs> Değil mi? Siz beni nasıl gördünüz oradan bilmiyorum ama böyle bir şey yaptım. Sadece bu kadar. Sadece bu kadar arkadaşlar. Ay kız çok güzelmiş. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Kim bu kanala abone olmak istemez Allah aşkına? Gidiyoruz. Arkadaşlar çok sıkıldık. Derse girdik, derse girdik var ya, oturacak yer yok.
Yer bulamadık. En arkada sandalye çekip oturduk. Ve yer olmadığı için sonradan konferans salonuna gitmek zorunda kaldık. Hoca da ilk defa orada ders anlatıyormuş. Öyle bir ilk yaşadık.
Ders de güzeldi. Ben beğendim. Siz beğendiniz mi?
Bence güzel ya.
Ben bayağı beğendim.
Şimdi kültüre gidiyoruz. Oraya da gidip oturacağız böyle. Akşam da...
Başka ne yapalım canım benim?
<laughs> Neyse akşama enerji biriktirmiş oluyoruz yani.
Başka ne yapalım? Saatte. Aynen.
Bir yere gidiyoruz ama inşallah Duygu yine geçen seferki gibi bizi yanlış yola götürmez.
İnşallah.
Hatırlıyorsanız iki ya da birkaç video öncesi bakabilirsiniz, kanıtlarımız var.
<clears throat> Şimdi öncelikle bu yola hiç ben yönlendirmedim.
Baş koyduk. Aa.
Üçümüz birlikte girdik şu an bu yola. O bir. Diğerinde ben gideceğimiz yeri zaten biliyordum. Sadece ufak bir karışıklık oldu ve daha fazla yürüdük yani.
Bir kere ne oldu biliyor musunuz? Biz daha ilk defa böyle ilk defalardan çıkıyoruz. <laughs> Tamam. Ben şey zannettim, hani bizim köyde Maraş'ta şey olduğu için hani LP9'da gidersen bir yere aynı şekilde onunla.
Ama bu köy değil. Bu İstanbul'da da İzmir'de de böyle arkadaşlar. Bekle burayı ama gerçekten düzgün yapılır yani. Karşı yoldan geçiyorsa diğer karşısından da geçer otomobil.
Evet. Biz de öyle zannettik. LP9'a gittik.
Gideceğimiz yer oradan da geri yurda LP9'la döneriz diye düşündük ve dönemedik.
Ve dönemediler.
Yurdun 7-8 kilometre ötesine geldik. Son durağa geldik. <laughs> Biz otobüste duruyoruz. Adam bize diyor ki inin. Biz çok korkmuştuk. Sonra bir tane otobüs bizim üstümüze üstümüze sürmüştü. Sonra adam bize dalga geçti. Siz dedi yenisiniz değil mi falan dedi. Bize evet dedik. Öyle. Bu da böyle bir anımızdı. Pilavcıya geldik. Sadece ben yiyeceğim ama kızlar hiç aç değilmiş. Cadde Pilavcısı diye bir yere geldik. Gelebilirsiniz, tercih edebilirsiniz. Bu kadar. Sponsorluk da almadım. Pilavcıdan kalktık. Bir şeyler içmeye geldik.
Ay bence çok güzel. Hukuk okuyorum. Hukuk okuyorum.
Zaten daha kullanacağız yani. Boş verin.
Sen öyle san. Kendi adına konuş.
Görüşürüz ha.
Ben bu sene geçeceğim.
<laughs>
Ben bu sene geçeceğim bu dersi.
Ben de geçeceğim abi.
Evet, Roma'da da böyle oldu.
Bu da böyle oldu.
Roma'da bu sene kaç kişi geçti?
Burayı biple. Abartıyor abartıyor hepsinden de geçtim yani.
Baba koymuşsun diyorum bunu. Enes nasıl boklasam diye düşünüyorsan videoyu çeviriyor.
Seni ilk defa övecektim.
İlk defa.
Ona izin vermedi. Devam etmiyorum.
Lütfen, lütfen. Sen de kamera kaydını al. Belki olsun diye falan.
Tamam, Roma bütüne beni önceki gece zorla girdirdi. Hatta o gece kale içine gitmiştik. Sabaha kadar uyumadım. Sabah da Roma bütüne gittim. Enes sağ olsun, Enes'in üstün zekası sayesinde geçtim.
Evet, teşekkür kısmına gelelim.
Söylediğim her şeyde biraz ironi vardır. Bunu beni tanıyan herkesin.
Akdeniz Hukuk'ta bu yıl, daha doğrusu geçen yıl finalden 30 kişi geçmiş, bütünden de bir kişi geçmiş. Evet, bana bütünden bir kişi
Vizeden kimse geçememiş mi?
Ne bileyim deli gibi. Çöp alabilir miyim size
Ya ben atacağım. Wow.
kitaba iki kişi dönüyor.
Umarım notunu görünce de öyle der.
Bakma öyle ya.
Umarım notunu görünce de öyle dersin. Wow.
Arkada veteriner var da o yüzden.
O espri 3 gün düşündü. Mekanda büyük ihtimalle o yüzden o seçti.
Neyi? Hangi esprimi, hangi birini?
Veteriner.
Ha.
Enes'in neden demesini böyle sinsice bekledim.
Bekliyor.
Yok valla birkaç saniye mi aldı sadece. Bak ama ne kadar eğleniyor.
Evet çok.
Ay, senin adın şey olsun.
Sen olsun.
Ben benim zeka seviyem daha fazla.
En senin zeka seviyende bir at koy.
Atın koydum köpek.
Bu filtre kahve, diğeri de latte işte. Uygun değil mi?
Bence uygun.
Tamam, konulmuştu.
Anlamadın mı hala?
Anladım.
Sanki gülmeyi tercih etmiyorum.
Yurda geldik. Yemeğimizi yedik, akşam yemeğini. Şimdi bir şey yapacağız işte. Bir makyajımızı falan <laughs> tazeleyeceğiz. Çıktım. Kız güzel olmuş ha, maşallah. Dışarıya çıkıyoruz. Dışarıda kızlara bakıyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Geldik şimdi. Bekliyoruz burada. Burak Yeto.
Hani herkesin zamanında özel günler vardır ya. İşte o akşam bu akşam. Forever en görmek istiyorum Antalya. One, two, three, four. Çok güzel duygular çünkü okula ilk başladığım günleri çok iyi hatırlıyorum. Hemen şurada bir Olbiye değil mi? Devam ediyor ismi. Orada az müzikler yapmadık. Tabii hep soruyorlar geldiğiniz nokta nedir? İşte geldiğimiz nokta budur arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. İyi geceler.
Ya şuna bak ya.
Hadi. Hadi Duygu. Aha, ben şeyim. Sarhoşum ben. Abi bak hadi ortam ya.
Arkadaşlar ışık çok kötü ama buraya gelin.
Ya ışığını buradan bir su al. Benim asabımı bozma. Biple buraya abla. Abla biple buraya abla. <clears throat> Fotoğraf çeker misin Ayşenur?
Beni sinirlendirme.
Ya Elif ne diyor bu?
Benim bir kere
<laughs> Nur hayatı falan.
Arkadaşlar benim
Konuşamıyor da. Vlogunu bırak, fotoğraf çek, Instagram'a story atacağım.
Dur, mükemmel bir...
Abi saçımı en güzel konumunda peki.
Ben sana sabah böyle yapıp gel. Ortadan gidiyor ya.
Allah aşkına su bedava mı? Su bedava mıdır bu? Ya 5 liranız var mı? Su alacağım valla. Biri su alsın bana.
Aşkından kazanamam. 12.45 arkadaşlar. Yurda odama yeni geldim. O hani hep bir şey videoları izleriz ya işte. Dumanın falan o festival zamanları. Ay işte şu dönemde üniversite öğrencisi olacaktık. Çart. O zamanlarda üniversite öğrencisi gibiydik. Böyle bir iki saatini öyle hissettik. Güzeldi. Umarım bunları görürüz Türkiye'mizde. Öyle. Şimdi bana iyi geceler. Gideyim de yatayım. Yarın da mis gibi ders çalışalım. Bye.